It's not clear to me why are we still fighting in Gaza. I'm worried about the incentives and I'm worried about the future of the society, and I'm also worried about what is happening in Gaza itself.
yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana Gazze şeridine, eş zamanlı olarak Lübnan'a ve son olarak İran'a savaş açan Netanyahu hükümetine karşı protestolar sürüyor. Binlerce İsrailli bir kez daha başkent Tel Aviv'de bir araya geldi. Savaşın acilen sona erdirilmesini ve rehinelerin geri getirilmesi için seslerini birleştirdi.
We spent these twelve days in an absolute fear, and coming back and protesting against the war uh, is a protest in, you know, a pray for normal life, life of peace, life of, uh, you know, freedom. Uh, I think it's very important to come back to protest and to come back to, to speak out.
İsrailler yalnızca Gazze şeridinde tutulan rehineler için endişeli değil. Aynı zamanda Gazze şeridinde elli beş binden fazla sivilin öldürüldüğü ve açlığa mahkum edildiği Gazze'liler için de sokaklarda. Netanyahu hükümetinin bir an önce bu saldırgan tavrından geri durmasını istiyorlar.
מתנהלת פה מלחמה כבר.
Gazze'deki savaş yirmi aydan uzun süredir devam ediyor ve gerçekten de en fazla beş ay sonra durdurulabilirdi ve durdurulmalıydı. Daha fazla rehine serbest bırakılabilirdi.
Ancak sesler yükseldikçe, eylemlerin dozu arttıkça İsrail polisi de müdahalesini arttırdı.